Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncuları Beril Pozam ve e, Taro Emir'den muhteşem görüntüler getirdim. Beril Pozam ve Taro Emir'in reklam çekiminden muhteşem bir video yayınlandı. Sizler için yepyeni görüntüyü, bu muhteşem videoyu yayınlamaya devam ediyorum. Oyuncularımızdan gelen birbirinden yeni set paylaşımlarını, yepyeni muhteşem işbirliği kamera arkası görüntülerini sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularının birbirinden yeni set paylaşımlarını ve muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like